Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Demir'in yatağı geliyordu. O yüzden erkenden kameramı açmak istedim gelmeden önce. Şimdi içeride kuruluyor. Yatak kurulduktan sonra birazdan sizlere de göstereceğim. Demir'in yatağı geldi. Şimdi Demir'in yatağı kuruluyor. Camın önüne alacağız muhtemelen. Abi de öyle söyledi. Camın önüne de koyulabiliyormuş. Buraya sığmayacak. Kapı açılmıyor o zaman. Kapıyı iptal etmemiz gerekiyor. Bakalım kurusun, göstereceğim. Evet, yatağımız kuruldu. Şöyle size de göstereyim. Bayağı büyük bir yatak arkadaşlar. Ancak böyle sığdırabildik. Böyle de gayet güzel oldu değil mi anne? Ancak böyle sığıyordu zaten. Mobilyayla takım oldu arkadaşlar. Şimdi gün ışığı aldığı için tam net göremiyorsunuz aslında ama şöyle göstersem belki daha iyi anlayabilirsiniz. Yatağımız Montessori yatak. Çilek Mobilya'dan aldı kayınvalidem. Kayınvalidemin hediyesi zaten bu. Daha önce de söylemiştim size. Şöyle bir bacası var. Bunları parça parça alıyorsunuz. Çatısını ayrıca parça parça alıyorsunuz. Yarım çatı ya da tam çatı isteyebiliyorsunuz. Biz hepsini tam takım bir şekilde almak istedik. Daha sonrasından işte parçalarını da ekletebilirsiniz siz isterseniz. Bir de bu yataklar yere yakın oluyor arkadaşlar normalde. Yani şöyle söyleyeyim, yerden kaç santim kadar yükseklikte gözüküyor ki şu an? Bir kırk santim kadar falan yüksekte gözüküyor. Ama isterseniz bir tık daha aşağı indirebiliyorsunuz onu. Biz altına yavru yatak aldık. İstersek bunu iki kişi de kullanabiliyor. Onu bir açsana anne. Heh, şimdi Berrak su açsın size. Bakın böyle bunun altına yani yatak koyarak iki kişilik olarak da değerlendirebiliyorsunuz isterseniz. Ama ben bunu şu şekilde düşündüm. Buraya dedim Demir'in oyuncaklarını koyarız. Başka hiçbir çekmece, dolap bir şey alınmayacak. Sadece oyuncaklarını bunun içine koyup işte mesela şuraya bir tane Montessori'nin e, yine kitaplıkları var biliyorsunuz. Çocuğun hemen başucuna koymak için. Bir tane de ondan gelecek buraya. Başka bir şey olmayacak arkadaşlar. Bu oda çok sade bir oda olacak. Başka bir eşya gelmeyecek. Hani bazıları şifonyer falan alıyor. Mesela bunları da biz özellikle almadık. Bunlar dolabın yanında hediyeydi. Bu aslında büyük bir gardırop. Çocuk dolabı değil. Biz bunda hem ata eşyalarını koyabilsin hem de demir eşyalarını koyabilsin diye aldık. Hatta şu orta kısım boşta kalıyor. Buraya da daha sonrasında, yani sonuçta sürekli bu evde oturur muyuz oturmaz mıyız bilmiyorum. Zaman içerisinde, yani bu ömürlük bir dolap olduğu için e, buraya yüklük olarak bile kullanabilirsiniz. Yatağınızı, yorganınızı, nevresimlerinizi buraya koyabilirsiniz. Ya da çocukların eşyalarını koyabilirsiniz yetmezse eğer. Burada şöyle bir perdemiz var arkadaşlar. Bu iki fon perdesi çok çok eskiden alınmış bir fon perde. Buraya sadece keten krem rengi iki tane fon perdesi gelecek.
Ee, bir de yere halı gelecek. Oyun halısı gibi bir şey gelecek. Uzun boydan boya şöyle bir halı düşünüyoruz. Burayı biraz daha kaplayabilir. Şu burada olmaz çünkü bir de çok toz çekiyor arkadaşlar bu.
Yolluk şeklinde. Yolluk şeklinde.
Bunu buraya koyamam o yüzden. Ee, ince halılar oluyor bilirsiniz zaten. Göstereceğim daha sonra zaten size.
Kestirebiliriz de.
Yani kestirebiliriz de ben internette gördüm bir tane kaliteli bir halı vardı. Bir de şöyle bir şey var, onu ben göstereyim. Bir de şöyle bir bölüm var arkadaşlar. Bunu da biz ekstradan eklettik. Bu aslında korumalık gibi bir şey. Bunu istediğiniz tarafa çekebiliyorsunuz. Yani çocuk mesela atıyorum ki solaktır ya da <laughs> sağına yatmak ister. Mesela ben daha çok işte solumda yatmayı severim. Belki çocuk sağında yatmayı sever. O yüzden bunu şu şekilde değiştirebiliyorsunuz çocuğun yönüne göre. Ya da diğer tarafa doğru çekebiliyorsunuz. Gayet de kolay çekimi. Heh, bu şekilde birleştirip yani genelde şu kısımda yattıkları için yani bacasını da mesela biz ona göre ayarladık. Normalde bakın burada iki tane delik varmış. Abi sordu nereye takalım diye. Ama ben o deliği görmedim. Bana sadece yönünü sorduğu için ben de kafamda hani burada olsun, kapıdan girdiğimiz zaman direkt bacası gözüksün diye düşündüm. Buna bu arada ne zaman yatmaya başlayacak onu da söyleyeyim. Montessori eğitimi genellikle hani çocuklarda bir buçuk iki yaşından itibaren başlıyormuş. Ama e, bu çocuğun tabii gelişimine bağlı, isteğine bağlı birazcık da. Eğer isterse kendisi iki yaşından itibaren burada yatabilecek. Onun yanında ata da yatabilir bu arada. Burada bir de, bir de çalışma masamız var. Onu şu an göstermek istemiyorum. Birazcık dağınık toparlanacak. Ya istersem hani ben burada çalışma derslerimi ve derslerimi diyorum. <laughs> Ben burada çalışmalarımı yaparken Demir'le Ata da burada vakit geçirebilecek. Bu arada bazıları şey sormuşlar. Hani Demir'le Ata'nın odasını birlikte yapalım mı diye sormuştum. E, Ata'yla Demir birlikte uyuyamaz. Keşke uyuyabilseler. Çünkü e, Ata'nın özel bakıma ihtiyacı duyduğu için bizim yanımızda yatması gerekiyor. Yatak odasında kalması gerekiyor. Bur- burası sadece Demir'in odası olacak. Belki hani burada çalışma masası falan olmasaydı burayı sadece fizik tedavi odası olarak kullanabilecekti. Bunu da zaten zaman gösterecek. Hemen karar vermek istemiyorum. Bebek bir doğsun. Ne istiyor, nasıl oluyor ona göre karar veririz diye düşünüyorum. Bir de şu komodinleri de hani ne yaparız şu an bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar birazcık kalabalık yaptı burada. Hani bir tanesi belki tamam okey ama iki tane Kalabalık gözükür mü diye de düşünüyorum. Çalışma masası da sonradan çıkarsa burası muhtemelen oyun alanı da olacak değil mi? Baya baya yeter yani bence onun için.
Ya güzel olur evet.
Hem oyuncaklarını falan koyar hem işte kendine ait bir alanı olur. Yani ben biraz özgür ruhlu bir çocuk olsun istiyorum. O yüzden zaten böyle bir yatak tercih ettim. Çok böyle sık, sıkmak, çocuğu bunaltmak istemiyorum. Kendi kendine oyunlarını oynasın. Biz yanında oturalım, gidelim, gelelim. Öyle düşünüyorum. Zaman içerisinde dediğim gibi neneyi gösterecek, hep birlikte göreceğiz. Sizinle de yatağımızı paylaşmak istedim. Bunu dediğim gibi kayınvalidem aldı. Demir'e hediye etti. Sağ olsun kendisi. Buradan da ona çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle uzaktan da göstereyim size. Tam takım oldu böyle. Çok güzel gözüküyor. Halısı ve perdesi gelince de dış Montessori kitaplığı gelince çok güzel olacak bence. Ata, kalite kontrolü yapmayacağız mı anneciğim? Atoş uyudu arkadaşlar. Banyoya girecekti tam. Birazdan duş alacak. Kaslı erkeğim benim. Yakışıklı oğluşum. Atoş'um. Annem. Oğlum. Uyudun mu? Vallahi uyudu. Atoş. Çıktın mı duştan?
Hadi ben bir öpeyim de gideyim hadi. Oy. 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 Oy.
Bıyıklarını kesti dedi.
Hadi Allah rahatlık versin.
Evet, Atay'ı banyo yaptırdım. Çok güzel oldu. Şimdi uyuyacak.
Hamam.
Hamam keyfi yaptı.
Hamamcı başı Zeynep. <laughs> Çocuğuma bak, pancar gibi oldu ya, kıyamam.
Yo, güzel oldu.
Atoş.
Mis gibi oldu.
Ne yaptı annem sana anneanne? Ne yaptın bana kız de?
Hamam sefası yaptı.
Kıpkırmızı yaptın beni de.
Rahatladı ama.
Nasıl rahatlamış ama anne, baksana.
Şeker gibi oldu.
Çok rahatlamış bence.
Bayram şekeri.
Evet, minik kuşum uyuyor gördüğünüz gibi. Yanakları da tombiş tombiş olmuş. Ata uyurken ben de hazırlığımı yapıyorum. Bugün iftara gideceğiz çünkü. Şöyle göstereyim. Burada Atoş'un kıyafetleri var. Çok farklı bir tarz deneyecek bugün. Bakın böyle. Gömlek üstüne yelek. Altına bu. Böyle şeyler gibi. Entelektüel tipler giyiyor ya hani. Bugün de entelektüel bir tip olacak benim oğlum. <laughs> Çok güzel olacak inşallah. Önce ben hazırlanayım ama o uyurken. Başka türlü hazırlanamam. Tarık da dışarıda.
Kuşum. Şu anda gördüğünüz gibi çok dağınık bir haldeyim. Ne garip değil mi insan en doğal hallerini koyup atıyorum yirmi otuz sene sonra <laughs> izlemesi. Neyse, ee, çok mutsuz uyandım bugün. Sebebini bilmiyorum. Dün çok ağladığım için de olabilir belki. Ee, bacak ağrılarım oluyor. Artık kramplar giriyor bacaklarıma. Sol bacağımda full kramp var arkadaşlar. Ee, dün kilitlendi. Ağrısı vardı, devam ediyordu. Geceye doğru birazcık hafifledi. Bugün tekrardan artmaya başladı. Ayaklarımı kaldırıp bugün sadece uzandım. Çok fazla hareket etmek istemedim. Sonra kasık ağrıları başladı. Acayip bir şekilde başladı. İkinci gebelikte genellikle oluyormuş. Hani kaslar ilk gebelikte gevşediği için daha fazla. İkinci gebelikte biraz daha ağrıyı erken hissedebiliyorsunuz. Normalde bu ağrılar hani böyle otuz altıncı haftalarda falan başlarken bizde otuzuncu haftalarda başlıyormuş. Ona doktoruma sordum çünkü. Hocam dedim, benim dedim çok ciddi derecede ağrılarım var. Hani atayı da kaldıramıyorum zaten artık, kaldırmıyorum da. Muhtemelen ikinci gebelikten kaynaklanıyor diye düşünüyorum. E, uyuyamadım. Yani çok fazla uyku istiyor vücudum şu anda. Evle ilgilendim birazcık. Demir'in odasını topladım. Son halini göstereceğim şimdi size. E, birazcık dedim kahve içeyim, kendime geleyim. Çünkü gerçekten çok sersem sersem bir haldeyim. Kamerayı da o yüzden elime almak istemedim. Şöyle tipimi falan bir düzelteyim. Şu saçı başı bir düzelteyim. Çok kötü bir durumdayım. Biraz karanlık gözükebilir. Böyle girdiğinizde direkt sizi yatak karşılıyor. Yatağın üzerine bir tane nevresim serdim. Bu da tek kişilik bir nevresim. Sonradan aklıma geldi. Bir de şurada şöyle bir handikap var arkadaşlar. Burada kolon var maalesef ki. Kolon olmasa düz bir şekilde burası gelseydi şuranın açılması kolay olacaktı. Ay. Buraya kadar açılıyor bakın. Ama bunu biraz daha çekmemiz gerekiyor bu tarafa doğru. Tarık şimdilik ittirdi. Nasıl olsa kullanmayacağız diye. Alan genişlesin diye. Perdeler daha değişmedi. Onun siparişini vereceğim. Ay sonuna doğru onları hallederim diye düşünüyorum. Şimdilik onları hiç düşünmek istemiyorum. Halı falan da değişecek çünkü. Buraya boydan boya güzel bir halı gelecek. Bu da çıkacak. Ona göre halıyı seçeceğim. Atanın yatağı falan işte hallolacak içerideki. Şurada ütü masama ve süpürgemi koydum. Başka koyacak yerim yoktu. O yüzden şimdilik onlar burada duracak. Sonrasında ne olur bilmiyorum. Burada bir çalışma masası var. Bunu bilerek koydum arkadaşlar buraya. Demir doğana kadar Atay'ı burada yatırdım. Biraz önce de buradaydı. Ben de burada editimi falan yapabileceğim. Burası şimdilik <laughs> Atay'la benim alanım olmuş olacak. Bebiş gelene kadar sonrasında güzel bir şekilde düzenleyeceğiz. Ve bebeği hazır bir hale getireceğiz. Zaten bebek burada yatmayacak biliyorsunuz ki. Bu sadece iki yaşından sonra yatabileceği bir yatak zaten.
Bir de şunun şöyle çekiliyor olabilmesi de gerçekten çok güzel. Sürgülü olabilmesi. Şu komodinler birazcık güzel durmadı burada. Çünkü bu artık gardırop ve hani komodin genellikle yatak başlıklarına koyulan bir şey. Burayı kalabalıklaştırdı bunlar. Bunları üst üste koyup belki atanın odasına götürüp on, bunları da farklı bir şekilde değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Ama şu beyaz kombini gerçekten çok güzel oldu. Burası Tarık dedi ki çok beyaz beyaz gözüküyor dedi. Ben dedim ki perde gelecek. Buraya güzel bir ayıcık alacağız. Ondan sonra çamaşır sepeti gelecek bir de hemen şu köşeye. Renkli renkli böyle bir çamaşır sepeti. Yani biraz daha çocuk odası kıvamına gelecek. Böyle halısı falan gelince de hem soft tonlarda hem de biraz daha böyle hayvan figürleri falan da olsun istiyorum odasında. Şuraya da küçük bir Montessori kitaplık gelecek arkadaşlar. Hani şu küçük internette görmüşsünüzdür zaten. Başucunda hemen alıp okuyabileceği bir şey. Hani bu yatağa da özgü bir şey olsun istiyorum aslında ben. Çok güzel olur bence o rengarenk görüntü, kitap görüntüleri vesaire. Hani okuma alışkanlığı da gelişir. Gözünün önünde dursun. Hani onu sürekli görsün istiyorum. Perdeye krem rengi diye karar vermiştik. Ama belki şöyle soft yeşil tonlarında olabilir diye düşünüyorum. Daha sonra zaten bir oda turu yapacağım size. Şu anlık oda turu olarak algılamayın bunu. Çünkü tam istediğim gibi değil şu anda. Daha düzenlemelerini yapmadık. Alınacaklar alınmadı. Dolaplar daha yerleşmedi. Dolaplarını falan yerleştirip göstereceğim size. Şimdi hemen şu sıfattan bir kurtulalım arkadaşlar. Hokus pokus yapalım. <laughs> Evet arkadaşlar, hazırlandım. Görüyorsunuz kül kedisi Pamuk Prenses'e dönüşüyor. Kadınların hilesi. <laughs> İki dakikada makyaj yaptım. Saçlarımı falan yaptım. Bilekliklerimi taktım. Sabahtan kötüydüm ya. Kendimi iyi hissedeyim diye her şeyi <laughs> taktım koluma. <laughs> Küpeler falan. Hızımı bile takacağım şimdi. Öyle. Çıkıyoruz şimdi. Atayı göstereceğim bir dakika. Allah, buna bakar mısınız ya? Bu dünya yakışıklısı oldu ya. Atoş. Allah yesinler senin havanı. Senin havanı yesinler. Anneli bir poz var. Anneli bir poz var. O da annesinin bir tanesi.
Acayip egolu bir adam ya. Acıbadem gibi. Yok. Amerikan.
Evet, biz eve geldik. Gelir gelmez üzerimi değiştirdim. Atanın üzerini değiştirdim. Şimdi mamasını yapıyorum. Çok yoruldum arkadaşlar. İnanılmaz şekilde yoruldum. Hiçbir şey yapmadım ama yoruldum. <sighs> Nasıl anladım yorulduğumu da biliyor musunuz?
Ayaklarım ödem oldu. Yürürken böyle sanki bir içine su koymuşlar da böyle sağa sola doğru dengemi şaşırtıyor gibi. Penguen gibi oldum gerçekten. Sanki ilk defa hamilelik yaşıyormuş gibi anlatıyorum size ama her gebelik farklı. Yani atada o kadar rahattım ki, o kadar o kadar rahattım ki. İkincisi gerçekten çok zor geçiyor ki tempomu zaten görüyorsunuz. Bu tempoma da bağlı tabii ki. Bir de ben yerinde durmayan bir insanım. Ama artık dinlenmem gerekiyor. Yavaş yavaş kendimi izdivaya çektim arkadaşlar. Çiğ köfte söyledik. Tarık'la birlikte çiğ köfte yiyeceğiz bugün. Onun da canı çekmiş. O arabada söylenince ben hadi dedim söyle. Birlikte bir şeyler atıştıralım. Atanın da mamasını yaparım. İlaçlarını falan verdim. Onlar aradan çıktı. Rahatladım. Büyük Tarık burada. Küçük Tarık da burada. Küçük Tarık. Minik Tarık. Copy paste. Böyle rahatça yatırdım. Nevresimini değiştirdim. Şurada çıkardığım kıyafetler var. Onları alacağım birazdan. Aşkım. Oh tertemiz yatıyorum de abilerim ablalarım de. Tertemiz yatıyorum de. Yarın ben de fizik tedaviye başlıyorum artık de. Değil mi? Değil mi? Atoş. Oğlum. Mama getirsin annesi ona. Sabah sabah sularımız kesilmiş ve mutsuz bir şekilde <laughs> bu aralar sanki evren bana diyor ki birkaç gün böyle takıl, ondan sonra moralini yerine getireceğim gibi. Böyle her şey üst üste gelir ya. Neyse ben acaba dedim faturayı falan mı ödemedim dedim. Yok o da değil ama bakım çalışması varmış arkadaşlar. Suyumuzu kesmişler. Çocuğumun kıyafetleri vesaire onlar yıkanacak. Tam onları makineye atacaktım. Bir baktım makine tık diye böyle bir durdu. Sonra suları falan açtım. Günistan bile su gelmiyor. Bir tık üzüldüm sabah sabah. Bu taktik her yerde geçerli oluyor ya. Arayıp şey mi desem, ben hamileyim benim suyumu açar mısınız desem olur mu acaba? Neyse en azından arıtıcım akıyor. Birazcık onunla idare ederim diye düşünüyorum. Atanın mamasını vesaire yaptım. Şimdi benim bir kahvaltı yapmam gerekiyor. Saat on ikiye geliyor. Bu kadar hiç geç olmazdı arkadaşlar kahvaltı. Başım döndü. Bebek içeri döndü. O yüzden hemen bir kahvaltı yapacağım. Ortada toplayacağım sonra. Bu arada artık yürüyemiyorum. Uyanamıyorum da.
Birazcık kendimi deşarj etmem lazım. Hava çok güzel Antalya'da. Mis gibi bir hava. Şu güneşi göstereyim size. Artık Antalya'ya yaz geldi arkadaşlar. Yazlıklar çıktı. Oh. O kadar güzel ki şu anda Antalya'da hava. Yatak odasına geldim. Birazcık camı açıyorum. Hava alsın ateşim. Bir de büyük dolabı buraya getirin demişsiniz ama burada dolap var. Kesinlikle dolap var diyorum. Klima var. Buraya kesinlikle gelmez arkadaşlar. Burada zaten şu anlık beşik var. Demir'in beşiği var. Başka da koyacak yer yok. Az önce Tarık mutfakta beni öptü. Tamam mı? Kamera da açıktı. Aradan bir iki dakika geçti. Ata bir bağırmaya başladı. Diye böyle. <laughs> Makine açıkken sesi çıkıyor arkadaşlar. Yani maki- makineye takılıyken atanın sesi çıkıyor. Öyle bir bağırdı ki duymanız lazımdı. Sesi çok güzel çıkıyor maşallah. Sesine kurban olsun annesi. Hani sanki Tara beni de öp dermiş gibi. Yerim seni. Şişko patates. O da mamasını içiyor. Bakın kamerası da burada. Bu kamera elim ayağım oldu gerçekten. Ben içeride kahvaltı yaparken, işlerimi falan yaparken Atay'ı buradan görebiliyorum. Bir ihtiyacı olduğunda sesleniyor annesine. Akıllı bıdık. Sular geldi. Ortalığı toplamam gerekiyor artık. Bekliyordum birkaç saattir su gelsin de makineye yerleştireyim diye. Makineye yerleştireceğim, burayı toparlayacağım, yerleri süpüreceğim. Ata uyanana kadar işim bu. Sonra Ata'nın fizik tedavisi başlayacak. O kuş sesleri falan. Ay ne güzel. Dışarısı beni çağırıyor arkadaşlar.
Merhaba. Sigara var yani.
Onu görmüyoruz. Çok güzel ya. Tamam. Çiçeklerimi sulamam gerekiyor. Ben size çiçeklerimi gösterdim mi? Göstermedim.
Çiçek gitmiş zaten o artık yani.
Şu gitti zaten arkadaşlar. Bu zaten çocuklara çok zararlıymış. Beni korkuttular. Ama şunlara bakar mısınız? Bunlar çiçek açıyor. Bakın. Bu gece sefası. Bu da neydi aşkım bu? Pembe pembe açıyor. Adı aklıma gelmedi arkadaşlar. Daha önce göstermiş ama çok güzel bir çiçek. Yavaş yavaş çiçekler açıyor. Bir de bizim bu separatörlerden bir tanesi kırıldı arkadaşlar. Buna şey yapacağız. Tekrardan bir vida geçireceğiz. Şuradaki süslerimiz falan vardı. Fırtınada gitti hepsi. Şu kılıfları değiştireceğiz. Baksanıza bunlar çok kötü oldu ya. Tarık şuradaki bizim koltukçuya gider. Onunla bir görüşür. Bunların yüzleri değişecek. Bunları her sene değiştirmeniz gerekiyor zaten. Ya da işte güneşten etkilenmeyenlerden almanız gerekiyor. Muhtemelen güneşten etkilenmeyenlerden bir tane alacağız. Buraya da yaza hazırlayacağız inşallah hep birlikte.
Gerçekten. Sen bu kadar büyükmüşsün ya.
Ben abi oldum artık de.
Vallahi sığmayacak.
Öğretmenim de.
Uuu.
Ata tut kendini. Çekiyorum seni. Evet. Yıkılıyorsun. Tut kendini.
Tipe bak.
Allah Allah gidiyoruz. Tut kendini. Tut kendini. Evet. Hoppa. Evet. Bir kez daha. Tut bebeğim. Evet. Hop. Gidiyoruz. Hop. Hop. E, yıkıldın sen. Hadi çek kendini. Neren neren. Neren neren. Neren neren. Neren neren. Tut kendini. Evet, bozmayalım. Bozma tatlım. Aferin sana. Hoppa. Hoppa. Uuu, uçacağız. Hop. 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 Gidiyoruz. Evet. Düzeltelim kendimizi. Düzeltelim tatlım. Aferin sana. Tut bebeğim.
Ata herkesle küsmüş. Kimseyle konuşmak istemiyormuş oğluşum. Tombikim, tombikim. Tipe bak. <laughs> Egzersiz yapıyor. Öğretmeni gitti. Devam ediyoruz hala. Ata. Anneciğim. Hı, sinirli. Agresif oğlum benim. Dinozor. Hadi aç aç aç. Bacakları aç. Aç. Aç hadi egzersiz yap. Hadi annem. Hadi oğluşum. Evet kaldır anneciğim kendini. Kafanı kaldır. Kafanı kaldır. Evet nefes al bakayım. Aferin sana annem. Aferin benim oğluma. Yakışıklı oğlum benim. Allah bu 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 yiyeceğim bunu. Ağzını burnunu yiyeceğim şimdi seni. Evet Atoş'um uyuyor arkadaşlar. Sonunda uyudu. Mamasını vermiştim. Şimdi suyunu vereceğim ona. Hava çok güzel. Ben de birazcık dışarıda hava almak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet arkadaşlar. Tarık PlayStation oynuyor. Oynayacak yani. Atoş'um içeride. Ben de birazcık hava alacağım dışarıda. Tarık Ata'nın yanındayken bugün hava çok güzel. Dediğim gibi sabahta. Yarın çok işimiz olacak. Annemlere gideceğiz. Annemlerin o tarafa gideceğiz doğrusu. Ee, toptan bir alışveriş yapacağız. İşte tuvalet kağıdıdır, peçetedir vesaire. Ata'nın Ata çok tüketiyor biliyorsunuz ki. O işlerimizi hallederiz. Belki Ata yarın annemde kalabilir. Çünkü ertesi günü kadın doğum kontrolüm var.
E, ertesi gününün akşamına kadın doğum sonrası alabilirim. Orada ben de işlerimi hallederim diye düşünüyorum. Ufak tefek bazı eksikler kaldı. Onları yavaş yavaş halledeceğim. Sürekli yazıyorum çünkü çok unutkanım. Yani evin en ufak ihtiyacını bile atlamıyorum. Aklıma o an geliyorsa hemen yazıyorum. Böyle aşırı derecede bir unutkanlık yaşıyorum arkadaşlar bu aralar. Hamileliğin ilerlemesiyle birlikte. Balkonda oturmak da çok güzel oluyormuş gerçekten. Bir de kahve almıştım. Birazcık da şöyle bir kahve içeyim, dinleneyim. Mis. Evet, Atoş'u yerine yatırdım. Şimdi üzerine bir havlu örttüm. Altı açık çünkü. Birazcık dedim rahatlasın yavrucuğum. Pişimiz de birazcık kızarmıştı. Aşkım, annem. Makineye bağladım. Geceleri daha rahat uyusun diye artık makineye bağlıyorum. Çok da alıştırmıyorum. Yorulduğu zamanlarda aslında makineye devreye giriyor. O şekilde ayarlatmıştık makinesini. Gördüğünüz gibi de rahat bir şekilde de uyuyor. Çok şükür. O böyle uyurken, dinlenirken ben de editlerimi yapıyorum. Demir'in odasındayım arkadaşlar. Odalar yan yana. Kamerayı koydum. Bir yandan da Ata'ya da bakıyorum. Ne kadar yan yana da olsa sessiz sessiz bir anda kusabiliyor. O bizi çok korkutuyor. Bu aralar en büyük sıkıntısı yutkunma problemi. İnşallah bayramdan sonra ameliyat olacağız. Çünkü başka türlü olmuyor yani on beş dakikada bir aspire gerekiyor. Ve bu şekilde gerçekten yaşanmaz. Hem çocuk için eziyet hem bizim için eziyet. Ee, sürekli kalkıyorum, aspire ediyorum, gece kalkıyorum. Yani inanılmaz şekilde uykusuzum. En çok vücudumun ihtiyaç olduğu döneminde uykusuz geçiriyorum. Ataya da çok üzülüyorum. Kendime ayrı üzülüyorum. İçimde bir can taşıyorum sonuçta. Bayağı bir yoğun ve yorucu geçiyor. O yüzden artık botoks ameliyatını düşündük. Doktorumuz zaten dedi düşünelim diye. Ee, araştırdım. Zaten hani daha öncesinde biraz daha bekleyelim diyordu doktor. Hani riskli olabiliyor bu tarz ameliyatlar. Bir de yoğun bakımda yatacak. Yoğun bakımda kalmamız gerekiyor birkaç gün tedbir amaçlı. Yoğun bakımda da yatmasını hiç istemiyorum ama mecbur. Yapacak bir şey yok. Öyle yani. Ne yapalım? Bayramdan sonra inşallah ameliyatını da yaptırırız. Orada birazcık bugün dinlendim. Video falan yüklemedim. Ayten'in işleri vardı, onları hallettim. Yatak inşallah alınacak diye düşünüyorum yarın. Duruma göre bakacağız. Bundan sonrasında çok fazla yardımlarla alakalı lütfen yazmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok çok yoruluyorum. Çok yoğun ve yorgun bir dönemimdeyim. Sadece dediğim gibi Ayten şu anda ön sıradaydı.
Ona yapılacaklar yapılacak. Daha sonrasında inşallah Demir doğduktan sonra zaten yardımları devam ettirmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Yapacak bir şey yok. Çünkü yetişemiyorum, yetemiyorum. Siz de farkındasınız zaten. Gönül ister ki bütün çocukların sesini duyuralım. Ama maalesef çok yoğun bir dönemde olduğum için gebelikten dolayı da ara vereceğiz. Bu şekildeydi videomuz. Umarım bizi buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Şu an o kadar aydınlık gözüküyor ki ben de duşa falan gireceğim. Bir sürü işim var, onları halledeceğim. Yarın tekrardan güzel bir vlog başlatacağım sizin için. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Bay bay.